Hangi yarınımın dününden hediyesin bilmiyorum. Ve bu bilgisizliğimi bütün cahilliklerimden arınarak seviyorum. Sen ki dünyanın ilk günü, sen ki selamısın bir peygamberin tanrısına. Sen ki gerçeğisin yanlışlarla dolu bu dünyanın. Sen ki kuşların kanadını sıyıran rüzgar. Sen aşksın Tuana. Beğendin mi? Sana yazdım. Şimdi diyeceksin ki sen kimsin? Ocak 85 Sivas merkez. Ki zaten Sivas'ta merkezde herkes. Duygusu sıcak, coğrafyası soğuk bir memleketin evladıyım. Bir yanım seher ayazı, bir yanım yonca yaprağı. Kirpiklerinin üzerine yağan karların varlığına inanmış, yağmurun sulu gözlü tavrına ağlamış bir adamım ben. Zamanın geçmediği zamanlardan geçtim. Aydınlığın ellerimden tutmadığı karanlıklardan. Özeti kendisinden de uzun bu hikayenin. Örneğin sevda. Gerçi başka örneği de yok ya şairin. Aşık olup içeri her gireni, maşuk sanıp aldığınız oluyor muydu içeri? Bu tarz enayiliklerin profesörlüğünü yapmakla geçti hayatımın bir dönemi. Sonra baktım ki tek keriz ben değilim gönül işlerinde. Gördüm ki herkes inanıyor, herkes güveniyor. Yahu çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Ayşe Ömer'in koynunda. Bu nasıl oluyor? Çok düşünmeyin rica ederim. İnsanın devreleri yanıyor. Ortalamaya meydan okuyabilecek aşk hikayeleri işte. Ama gel gör ki herkesin hikayesinin sonu bitti şeklinde son bulur. Benimkiler sikti şeklinde sonlanıyor. Can sıkıtıcı, işte baş ağrıtıcı detaylar işte. Neyse boş verelim istersen şimdi bunları. Tuana, ilk tanıdığım an seni ömrümde bir iki defa yaşadığım anlardan biriydi. Ana rahminde ölüp yeniden doğmak gibiydi. Kalbime sorarsan tam vaktiydi. Mantığım o sıra başka yerdeydi. Velhasıl ya önceden sonraydı ya da sonradan önceydi. Çok alakasız bir yerindeydim zamanın. Sonra, sonra gittin. Bir avuç dolusu masumiyet bırakıp gittin. Ve kış gecelerinde şehrin sarı ışıklarını yansıtan o kar taneleri gibiydi gidişin. Soğuk ve hastalıklı. Ama bir o kadar da şiir doluydu satır satır.
Bak bunca sözün üzerine beni yanlış anlayıp da farklı tanıma. Ya derbeder bir tip değilim. Ya çok iyiyim hatta. Senden sonra ya mesela geceleri gülümseyerek uyuyor. Sabahları kahkahayla uyanıyorum uzun son zamanlarda. Sonra ben yazıp çiziyorum biliyorsun. İlham dedikleri o olgu evimin direği, gözümün bebeği oldu bu sıralarda. Aklım kalem, kalbim kağıt, sen yazdırıyor, sen çizdiriyorsun. Tüm şiirler sana özel, tüm şarkılar senle beste, tüm resimlerde mana sensin, tüm filmler senin anlatın. Bir ruh bıraktın bana benden içeride. Bu adam beserse bu senin sanatın. Tuana, yok mu bugününden sıyrılıp da bana gelecek bir yarının? Tuana gece güneşi, Tuana çalı kuşu sesi, Tuana nefesim. Doktor kontrolsüz bir hastalık bu Tuana. Sensizim. Şimdi diyeceksin ki niye ben? Yahu doğallık, yahu masumiyet, yahu gözlerin ve tebessümlerinin üzerinde süslü bir kartpostal gibi durduğu o deli hallerin, inadına, küfür inadına, kahkaha inadına ısrarcı olduğun o devrimin, inadına herkesin. Özellikle de kendilerini akıllı zanneden o yosun beyinlilerin. Şimdi nasıl küfretmeyeyim ki ben Darwin'e? He? Nasıl inanmayayım ki ben Tanrı'ya? Kozmik bir meteor parçası olamazsın ki sen. E şimdi de diyebilirsin ki neden sen? Şairim ben. Ya ressamım sonra. Şiirler yazar, resimler filan çizerim sana. Yani ya işte sanat adamıyım diyorum kızım, anlasana. Mahsuni Şerif'in türkülerindeki feryat, Veysel'in sazındaki sevdayım. Sevdası yüreğine sığmayan bir adamım. Sevdim diye bağırırım dünyaya. Kaplanlar bana çalışır, kartalları iyi tanırım. Satır satır yayarım seni sevdiğim yerle gök arasına. Ama şimdi duygularım yüreğimde mahkum olmuş saklanıyor. Elma diye bağırıversen de çıksa. Yaksa anasını satayım dünyayı. Aleme çelme taksa. Maşuk kaşık kaşık yediği aşka aşık, aşk açık saçık, aşksız arsıza bulaşık. Bak, bak tekerleme bile yazabiliyorum istersen sana bir çırpıda. Dilersen ömrümü de veririm bir çırpıdan da daha kısa bir zamanda. Tuana, farkında değilsin ama biz seninle gönüldaşız aslında. Biz seninle sevdalıyız. Biz seninle evliyiz, senin haberin yok. 3 de evladımız var Allah bağışlarsa. 2 bölü 2, 2. 2 eksi 1, 2. Birden diğerini çıkart 2. Etme ciğerparem, etme candan ötem. Hangi matematiksel işlem seni benden çıkarabilir ki? Zorlama be Tuana. Güzel olan her şey zor olmak zorunda değil ki.
Sevmek, olmazları olur kılma şekli. Sevmek ki en güzelinden, sevmek ki sonsuza kadar, sevmek ki sadakatle, sevmek ki seni. Tuana, sevsene beni. Yahu sanat adamıyım diyorum kızım, anlasana. Beethoven'ın 7. senfonisini dinledin mi hiç mesela? Ha? Peki Vivaldi'yi sever misin? Mozart, Tchaikovsky ya da Chopin en azından. Pek sevmiyorsun sanırım. Anlıyorum ki ben de sevmiyorum. Hem gerçi siktir et şimdi 7. senfoniyi. Ferdi Tayfur dinler misin benimle? Sever misin? Toprak olur taş olurum. Yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olamam. Kardeş olamam. Ya ben Ferdi Baba'yı da dinlemem ki zaten. Çok sevdim seni be. Boş ver şimdi her şeyi, herkesi. Siktir et Mozart'ı, Ferdi'yi, resmi, heykeli, müziği, hatta bu şiiri. Tuana sevsene beni. Yordum sanırım seni, kusura bakma. Ama zorlama bir tavır değil bu, beni anla. Beni anla. Neyi ne kadar istersen iste, yapıp yapamamak kendi elinde. Ama aleme cihana racon da kessen, sevdaya kabadayılık yapılmıyor işte. Bir çift gözün karşısına geçip de gülmeyi, o bir çift gözün sahibine ömrünü vermeyi, ellerini tutmayı, saçlarını sevmeyi ve şu hayattaki en değerli sözü söylemeyi. Şövalyeleri ahtından, dervişleri bahtından, kralları tahtından eden, bülbülü dilbaz, Mecnun'u cambaz, Ferhat'ı şahbaz eden o eşsiz, o tarifsiz, o devrimci, o lirik, o masum cümleyi. Seviyorum seni. Tuana, sevdiğim, Tuana Allah'ın hediyesi. Cennetimin sonrası, cehennemimin öncesi. Sonbaharla kış arasında kalmış saklı mevsim. Şeytanımın sevabı, meleğimin masum günahı Tuana. Sevsene beni. Nacizane kendime ait yeni kitabımın açılış şiiri. Tabii. Tabii tabii.